Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Şimdi kıvrık modeli yapacağız. Aslında bunu daha önce yapmıştım ama daha detaylı anlatmamı isteyen arkadaşlar oldu. Şu şekilde boncuklarım var arkadaşlar. Şöyle inciyle de olur. Ben kahverengi yazmada anlatacağım için kahverengi bu şekilde cam boncuk kullandım. En küçük boyu inciyle de yapabilirsiniz. Bunlar cam boncuk. Biraz kum boncuktan iri boncuklar bunlar. Şimdi modelimizi görelim. Modelimiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben bunu öyle göz kararı yaptım ama sizler göz kararı yaparken hani boyutunu ayarlayamazsanız onu da göstereceğim bir ölçü olarak. Fularlar çok güzel olur, şallar çok güzel olur, yazma kenarlarına da çok güzel olur. Oldukça da kolay bir çalışma arkadaşlar. Şimdi şu şekilde tabağım önümde. İlk başlarken ipimi tığ battısına sabitliyorum. 3 adet zincir çekiyorum ilk başlarken. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Burada bir zincir çekip dediğim gibi ben şöyle göz kararı yapıyorum. Şu kadar yaptım mesela ben. Bu benim gözüme alıştığı için aynı boy çıkartabiliyorum ama önünüzde bir ölçü edinebilirsiniz. Bakın şu şekilde mesela bu kabı şöyle tutup buraya kadar uzatabilirsiniz. Mesela bu kabı buraya kadar uzattığımızda uzattık. Buradan bir boncuk alıyorum tığımın ucuna. Kabın boyutunda ilmeğimizi çektik yani. Onu bir ölçü edindik. Evet. Kolay dedik ama boncuğu bile alırken bu kadar sürdü. <laughs> Bakın şu şekilde boncuğu bu ilmeğin üzerine geçirdim. Şimdi bunu bu tarafa alalım. Şimdi burayı tutuyoruz dibine. Fazla uzamasın diye. Kendimize doğru çeviriyoruz. Bakın tığımız ilmek tığı da böyle kıvırıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 kez kıvırdım. Şu şekilde tutuyorum. Şöyle tutuyorum. Bakın buradan bu araya giriyorum. İpin ucunu alıp her iki ilmeğimi kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip buradan boncuğu tutup bakın şimdi şöyle kıvırarak bırakıyoruz.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bu 3 zinciri aşağıdaki tığ battıda kapatıyorum. Bir kez daha göstereceğim şimdi sizlere. Bakın. 1, 2, 3 zincir çekip başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Bir zincir çekip yine bakın bunu ölçü kabı ettik. İlmeğimi uzatıyorum. Şöyle tutup buradan ölçü alıyorum. Tığımı çıkardım. Buradan boncuğumu, tığımı alıyorum. İlmeğimi alıyorum. Yani anlatırken bu sıkıntıyı yaşıyorum arkadaşlar. Siz bunu kendiniz yaparken daha hızlı seri olacak. Buradan tuttum. Şurayı da tutuyorum elimle. Kendime doğru çevirerek 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 24 veya 25 kez çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle tutuyorum. Buraya giriyorum. İpin ucunu alıp her iki ilmeğimi burada 3 adet zincir çekiyorum. İlmeklerimi kapattıktan sonra. Bakın. Boncuğumu uç kısmında tutup şöyle kıvırarak bırakıyorum. Bir kez daha gösterelim. Yandaki tığ battıya girip 3 zincirimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir. Başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çekip yine ölçümden şöyle tutuyorum. Boncuğumu alıp ilmeğimi alıp üzerine geçiriyorum. Şurayı tutuyoruz parmağımızla. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23. Bakın şunu şöyle edip şu parmağımızı buradan tutup şuradaki araya giriyoruz. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. 3 adet zincir çekiyorum hemen burada. Bu boncuğumu da şöyle edip bakın şimdi bırakıyorum. Gördüğünüz gibi. 3 zinciri yandaki tığ battıda sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Ütülenince buradan şöyle ütüleyebilirsiniz. Hiç ütüsüz de kullanılır arkadaşlar bu model. Bu şekilde inşallah anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.